Bak biz hepsini eledik, buradayız. Ve doğal olarak da şu an ne, ne oluyor oradan kaçırma yapıyor. Abi şu anda biz buradayız. Şu an en yüksek noktadayız değil mi? Bunun keyfini, bunun mutluluğunu bir kere şu an yaşayacağız. Çıkacağız. Aslanlar gibi mücadele edeceğiz. Nefesinin sonuna kadar kimse ben yoruldum diye yok. Yorul abicim. Sonuna kadar yorul. Mücadeleni yap. Değişiriz. Çıkarsın bir daha girersiniz. Beş ay önce değişiklik hakkımız var. Ama rakibimiz zaten iyi rakip. Bunu biliyoruz zaten. Hafta içinde neler yapacağımızı zaten konuştuk. Şu anda yapacağımız tek şey son evre savaşmak. Hadi abicim.
Bülent yedeklerde kalsın. Yedeklerde kalsın. Sol tarafında, kırmızı takım sol tarafında. Bu tarafa alın. Arkadaşlar tekrar merhaba hepinize, iyi akşamlar diliyorum. İki takım da şimdiden tebrik ederim. Mağlup olanın galibi alkışlayacağı maç olsun. Dostluk, centilmenlik ön planda olsun. Sakatlık olmasın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kolay gelsin. Başarılar. Çift kanatlı gür bir sesle Atatürk ve Türk Gençliği adına.
Değerli misafirler, Asistizmir Şirketler Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz. Final maçında Hakan Tekstil ve Görkem Ferforje karşılaşıyor. Takım kadrolarını size aktarıyorum. Hakan Tekstil on, Hayrettin Ömer, dört, Emrah Çiftçi, yedi, Hüsnü Yakışan, bir, Erkan Karasaç, on bir, Canberk Dağ.
Kapı. Kaptan.